Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere koşullu biçimlendirme içerisinde düşey ara fonksiyonu kullanarak iki sütunun karşılaştırma işlemini yapacağım. Yani buradaki firma burada da varsa yeşil olacak. Tabii herhangi bir sırada olabilir. Yoksa kırmızı olacak. Bunu nasıl yaparız? Temelde düşey ara arkadaşlar, VLOOKUP kullanarak. E, tabii isterseniz çapraz ara XLOOKUP'ta kullanabilirsiniz. Ama e, eski dostumuzu kullanalım. Şimdi düşey ara, bunu ara, nerede arayacak? Şöyle tam bir alanı verelim, sabitleyelim. E, koşul biçimlendirme için gerekecek. E, bir sütun ve sıfır tam eşleşme. Tamam, e, aldık. E, ama buradan bu koşul biçimlendirmeye gidemeyiz. Buraya bir şey daha yapıyoruz. E, e yoksa, yani yoksa hatasını veriyorsa anlamında. Ha, o da güzel. E, veriyor. Tamam. O zaman doğrudan bunu alabilirim şeyin içerisine, bu formülümü. Bir tek şurayı sütun taraflı F dörtlüyüm. E, üç kere bastım F dört tuşuna. Arkadaşlar formülüm bu. kontrol C'yi alıyorum. Escape ile çıkıyorum. B'yi siliyorum. Artık burayı seçip e, koşulu biçimlendirmeye e, gidebilirim arkadaşlar. E, gidiyorum. Yeni kural formülle ve yapıştırıyorum. Bu kadar. Ee, gördüğünüz gibi yani şey olanlar, yok gelenler, olmayanlar kırmızı olacak. Bunlar yokmuş. Peki e, bunun olanların yeşil nasıl hale getirebiliriz? Hemen koşul biçimlendirmede bakın bir kural kopyalamamız vardı. Kuralı yineliyoruz. Hemen burada da bunu terse çeviriyorum. Bunun tersi doğru yanlış sistemi olduğu için bir değil yazmakla sağlanacak. Not İngilizcesi arkadaşlar ve ona da yeşil derseniz işte yeşil olacak var olanlarda.